Arkadaşlar, bu haftaki konumuzda sizlere bağlama büyüsü nedir, belirtileri nelerdir, neden yapılır konusunu anlatacağız. Yani büyüsünü anlatacağız. Öncelikle arkadaşlar, bağlama büyüsü ne için yapılır, onu anlatalım. Bağlama büyüsü, biri bir bayanı seviyordur veya bir bayan bir erkeği seviyordur veya bir kadın bir kızı kendi oğluyla evlendirmek istiyordur. Evlendirme niyetiyle o kızı kendi oğluna bağlamak için bağlama büyüsü yapılır. Bağlama büyüsü yapıldığında kişide ne gibi değişiklikler, ne gibi haller oluşur? Onu geçelim şimdi. Şimdi bağlama büyüsüne maruz kalan bir insanda ortalama şu özel belirtiler olur. Kişi psikolojisi bozulur öncelikle ve bağlanan kişiye sürekli kişinin yanında olmak ister. Yani size bir bağlama büyüsü yapılsa, sizi kime bağlamak istemişlerse, yani kimin ismini sizin zihninize yerleştirmişlerse, siz ona bağlanmış olursunuz. Ondan başkasını göremezsiniz. Onun yanında olmadan rahat hissedemezsiniz ve sürekli dolayısıyla onu düşünürsünüz. Bir süre sonra da onu görmeden dayanamadığınız için psikolojiniz bozulur. Kendi kendinize konuşmaya başlarsınız. Sizde vesvese hali oluşur. Sürekli herkesi düşman olarak görürsünüz. Rahat yemek yiyemez, su içemez, düşünemezsiniz. Dünyadan soğursunuz, sürekli hani uzaklara kaçmak istersiniz. Yani insanlardan uzak yerlere kaçmak istersiniz. Bağlama büyüsünün özellikleri, yani etkileri bunlardır ortalama. Yani bu gibi özellikler yaşamaya, bu gibi haller yaşamaya başlar kişi. Bağlama büyüsü dediğim gibi hani kişiyi kendine bağlama niyetiyle, yani genellikle evlilik niyetiyle yapılır. Kimisi de intikam almak niyetiyle birini birine bağlar ve o psikolojisi bozulsun, delirsin, şizofreni hastası olsun, sonra hastaneye yatırsınlar, deli damgası yesin. Kimisi bu niyetle de yapılır. Haliyle bağlama büyüsünün özellikleri odur. Kişinin psikolojisi bozulur. Onun dışında sağlıklı düşünememeye başlar ve rahat edememeye başlar. Yani bağlandığı kişinin yanında dayanamaz. O olmadan kendini rahat hissedemez hale gelir. Peki bağlama büyüsünü bozmak mümkün mü? Mümkün. Yani bütün büyüler bozulur. Bozmazsanız büyü siz yaşadığınız sürece, yani kıyametiniz kopmadan siz yaşadığınız sürece o büyüye maruz yaşamaya devam edersiniz.